Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, farklı bir şey yapacağız. E, ne yapayım hemen anlatayım arkadaşlar. Ben daha önce e, uzun zaman önce yaptığım tespihlerin e, burada renk değiştirdiklerini sizinle paylaşmak istiyorum ve buna siz de şahit olun istiyorum. Bunların hepsini sizinle paylaşacağım ve bu ürünlerim hakkında e, hatırlayabildiğim kadarıyla maziden e, bir şeyler varsa sizlere aktarmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bu da böyle değişik bir video olsun istedim işin aslı. Ve e, esasen hikayeler var bunlarda. E, gerçekten yaşanmışlıklar var. Onları size aktarmaya çalışacağım. E, şimdi bu elimdeki tespihim hemen ölçüsüne bakıyorum. sekize on iki. sekize on iki güzel ustalıklı bir tespih arkadaşlar. İyi işçilik, temiz. E, Fakat siz dikkat ederseniz bu malzemede şimdi ufak tefek farklılıklar var. Ben hemen onları size anlatayım. Şimdi arkadaşlar yaklaştıralım. Evet, önce yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar, buraların daha yeşil olduğunu göreceksiniz. Buraların daha açık olduğunu. Bunun sebebini ben söyleyeyim size. Bu e, arkadaşlar e, vitrinde askıda duruyordu. E, bu açık yerler daha çok ışık aldığı için e, daha hızlı renk değiştirdi. Tabii bunun ilk halini hepiniz merak ediyorsunuzdur ve tahmin de etmişsinizdir. Bu yeşil renkte bir malzemeydi. Hem de bildiğimiz normal yeşil renkte bir malzemeydi. E, ışık ala ala rengi sarı oldu. Bu yeşillik hala biraz duruyor. Bu da yavaş yavaş gidiyor. Ee, şöyle bir durum cereyan ediyor burada arkadaşlar. Ee, yeşili bünyeden rengi atıyor. Bakalit malzeme, yaşayan malzeme dememizin sebeplerinden biri de bu arkadaşlar. Yeşil malzemeyi rengi bünyesinden atıyor, sararıyor önce, önce saf rengine dönüyor. Ondan sonra yavaş yavaş kızarmaya başlıyor arkadaşlar. Bu malzemelerin saf rengi böyle bal sarısı e, tonlarında arkadaşlar. Saf rengi budur. E, malzeme olarak da su gibidir zaten. E, piştiğinden, fırından çıktığından hiç renk vermediğinizde genelde bu renk çıkar. Ama e, birçok renk tonu var. Ateşi de çıkıyor. Hiç renk katmanız mat sarı da çıkıyor. Hiç renk katmadıklarınız birçok e, şekli var arkadaşlar. Bunlara çok fazla müdahale şansı yok. Malzemeyi fırına attığınızda karşınıza çıkacak şey her zaman sürpriz oluyor. O yüzden e, bunun üzerinden de yeri gelmişken söyleyeyim. Biz malzemelerimize devam sözü vermiyoruz hiç zaman. O yüzden ürünlerimizi genelde kodluyoruz. Ürün bazında kodluyoruz. Bunu da biliyorsunuzdur artık bizi takip eden arkadaşlar. Bu malzemelerimiz arkadaşlar şimdi eskimiş, renk almış.
Malzemelerimiz e, artık koku vermeye başlıyor arkadaşlar. Üfül üfül kokmaya başlıyor. E, iyice de sertleşiyor. Bu koku ne kokusu? Osmanlı sıkması diye bildiğimiz e, bakalitlerin e, zamanla sertleşip renk alıp oksidize olduğunda, yani yüzeyin oksitlenmesinde, diğer bir ifadeyle paslanmasından sonra oluşan kehribara çok yakın bir koku arkadaşlar. Kehribara çok benzeyen bir koku. Bu e, oran arttıkça, yani sertlilik oranı, e, eskime oranı arttıkça bu koku da artıyor arkadaşlar. E, bu vesileyle bir kere daha söyleyeyim. Hatta birkaç tane var, bayağı var burada tespih, size anlatacağım ama ben bunu şimdi kokusuna bakmak istiyorum. Hemen e, bakacağım. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten de kokuyor. Osmanlı sıkması kokuyor. Başlamış yani. Şimdi şimdi ikinci bir tesbihim. Bunun da güzel bir hikayesi var arkadaşlar. Bu malzeme esasen bakın iki tonda gözükmesine rağmen tek malzeme. Malzemenin altı üstü denk gelmiş. Bu malzemeden tesbihler vardı. Çeken abilerimiz vardı. Tamamen bordo yapmışlar. Böyle harika bir bordo olmuş. Tamamen Osmanlı sıkması olmuş. Ya inanılmaz güzellikteler. Bu onlardan kalan son parça. Son parça. Ne hikmetse bu hiç gitmedi arkadaşlar. Hep burada durdu. Yani bu bize yar olacak galiba, bilmiyorum. Ee, yoksa ben mi çeksem bunu? Hep böyle son kalan parçalara göz diktiğim gibi buna da mı göz diksem diyorum. Şimdi bu ölçüsü neymiş arkadaşlar? dokuz buçuk milim yuvarlak işte. dokuz buçuk milim yuvarlak bir tesbihimiz. Ee, renk olarak, renk tonu olarak çok çok iyi arkadaşlar. Böyle Osmanlı bordosuna benziyor. E, malzeme zaten kalitesi ortada. E, tabii çekinmeyen bir tesbih. Çekinmediği için de böyle istediğim o eskimiş, yani renk almış, antika değeri kazanmış tesbih havası yok tabii şey olarak, lezzet olarak. Ama iki günde garantisi var. <laughs> İki günde arkadaşlar tamamen değişiyor. İnanamazsınız ya. Böyle bir malzeme olabilir mi ya? Şimdi ilkinde çok oyalandık ilk tesbihte. Diğerlerine biraz hızlı geçelim. Şunun da ilk yapılışını hatırlıyorum arkadaşlar. Bu e, Yemen zarı renginde dedikleri buğulu bir e, zar rengi var. E, şurada bakın altın bilezik koymuşuz. Bu imameler çok uzundu. Ben e, onları elde kestim. E, altın bilezikle birleştirdim arkadaşlar. on dört ayar altın. E, bu da çok cırtlak bir sarıydı. Böyle e, Yani şundan daha açık bir sarıydı. Gerçekten itici bir renkti. İlk yapıldığında insanlar böyle hiç ilgi göstermedi. Ee, biraz renk almaya başladığında bunlar ondan sonra e, patır patır gitti. Bundan da bir bu var. Ee, bir de bunun yuvarlağı kaldı arkadaşlar. O da eskimiş, renk değiştirmiş tamamen. Ee, onu çıkarmadım ne hikmetse. Bunu çıkardım. Bir şey olmaz. Bir tane de yuvarlak var orada. İkisini beraber göstermemiş olalım. Onu da başka bir videoda gösteririz. Bunun ölçüleri de arkadaşlar yine yediye yediye on iki gibi. on bir buçuk. yediye on bir buçuk gibi. Ee, şöyle nasıl geliyor? Ee, sivri uçlu kesme gibi duruyor. Yani kesme geliyor ama şuradan uç vermişler arkadaşlar. Sivri uçlu kesme, sivri uçlu kapsül de diyoruz bazen buna. Bu model e, esasen çekim olarak da güzeldir arkadaşlar. Eliniz çok rahat bu aralara giriyor, sizi rahatsız etmiyor. Evet, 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 evet. Vallahi can yakıyor arkadaşlar şu anda. Yani e, hem canlı bakıyorum hem kameradan bakıyorum. Gerçekten can yakan malzemeler. E, kameradan biraz daha e, gideceği rengi de gösteriyor aslında. Şu ben şu anda canlı baktığım için benim elimdeki biraz daha açık ton gibi duruyor. Kameradan biraz daha kızarmış gibi duruyor. Yani e, çekilince zaten bu tonlarda gideceğini gösteriyor arkadaşlar. Bu da bakın hissiyat olarak da çok çok iyi bir tespih arkadaşlar. Bayağı eskimiş bu. Bunlarda da koku var arkadaşlar. Böyle ısıttığınızda Osmanlı sıkması kokusunu alıyorsunuz. Ee, Osmanlı sıkması kokusunun yanında bir de arkadaşlar elektriklenmeleri de oluyor. Ee, şu an şurası böyle çalışmaya müsait olsaydı bir şeyle kaldırtacaktım. Hatta deneyebiliriz. İyice sertleştiyse kağıtta kaldıracak arkadaşlar. Normalde bakalit malzemeler e, ilk yapıldığında arkadaşlar elektriklenme yapmaz, kağıt kaldırmaz, toz kaldırmaz, kül kaldırmaz, ondan sonra kokmaz. E, fakat zamanla renk aldığında, renk değiştirdiğinde ve sertleştiğinde hem kokar, hem elektriklenir, hem kül kaldırır, hem kağıt kaldırır. Her bir işi yapar arkadaşlar. <laughs> Osmanlı sıkmasının yaptığı her işi yapar. Bu da yine eski e, yaptığımız tesbihlerden biriydi. E, bu malzeme e, arkadaşlar bundan birkaç tane vardı. Böyle şeffaf da vardı. E, yeşili de vardı. Elma yeşili de vardı bunların. E, şöyle oyma falan da yaptırmıştım. Bir kısmı yine değiştirip bu renge geldi. Elma yeşilini attı, bu renge geldi. Onları tamamen karıştırdım. Hangisi hangisi şu anda bilmiyorum. Çünkü hepsi aynı renge geldi. Deliklerden kızarmaya başladı. Ee, böyle E, elinizde tuttuğunuzda zaten böyle pırlanta taşıyormuşsunuz gibi gözüküyor arkadaşlar. E, hissiyatı da gerçekten çok güzel. Malzemenin eskidiğini hemen görebiliyorsunuz arkadaşlar. Birkaç yıl beklemiş, e, harika çekimi olan bir malzeme. Ama mesela bu birinin elinde olmuş olsaydı, çekilmiş olsaydı çok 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 daha güzel olacaktı. E, bunlar e, sertlik oranlarına göre arkadaşlar e, toz ve kül kaldırma işi değişiyor ve yüzeyindeki oksit, oksitlenme oranına göre kül kaldırıyor. Bazen de e, daha yaşını tam ya da sertliğini tamamlamamış oluyor. Kaldırmadığı da oluyor arkadaşlar. Ama sertleştiğinde kesinlikle kaldırıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir tane de böyle e, tespihimiz var. Yine bu eski usul e, çalışma. Tespih de eskidi artık zaten. on buçuğa dokuz. on yükseklik arkadaşlar. on buçuk uzunluk dokuz. Eski usul bir tespih. Kalın delik. Ee, yine usta işçilikli. Malzememiz arkadaşlar yeşildi. Ee, çok güzel bir zeytinyağı yeşiline benzer bir yeşilliği vardı. Koyuydu, bayağı koyuydu. Bu da bünyesindeki yeşili tamamen atmak üzere. Ee, yavaş yavaş onu da temizleyecek herhalde. Fakat bu hali hiç bozulmasını isterim. Çok çok güzel duruyor. Değişik ara bir malzeme duruyor. Ee, sertliği o biçim. Zaten hemen bakacağız. Tabi bunlar e, tek çekilmeye müsait tesbihler ama benim beceremediğim fakat birçok insanın da sevdiği bir çekim şekli var. Bu arada uçlarındakiler gümüş arkadaşlar. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Ben böyle çekebiliyorum. Tabii benim elime tuhaf geliyor. Yani bu boylar ben lezzet alamıyorum. <laughs> Şimdi bakın bir tane de böyle e, küsen cinsi bir malzememiz var. İçinde bolca damarlar var arkadaşlar. Şöyle yaklaştırıp size göstereceğim. İçinde bolca damarlar var. Çok çok güzel. Bundan çok sattıydık. Bu son parça e, gerçekten çok güzel bir malzeme. İçinde damarlar var. Şöyle ölçüsüne bakıyorum. Kesme tarzı e, ona on arkadaşlar. ona on kesme çok da güzel duruyormuş yahu. Bundan birkaç tane daha tesbih yapmak lazım. Evet. Eskiler eskiler. Şimdi bundan şöyle damarlarını göreyim arkadaşlar. Bir tane de resmi alayım. Evet. Kapak fotoğrafı yaparız belki. Ee, bu sertliği çok çok iyi gerçekten arkadaşlar. Küsen tarzı bu. Ee, çok güzel bir malzeme ya. Çok güzel. Küsenlerin ekstra sertliği iyi oluyor arkadaşlar. Ekstra sert oluyor.
Evet. Şimdi bir tane daha e, yine seçtiğimiz şöyle eskimiş, renk almış kırmızı bir tespihimiz var. E, bu kırmızı tonda olduğu için ne kadar renk aldığını bilemiyorum arkadaşlar. E, bu özellikle açık tonlar e, renk aldığını biraz gizliyorlar. Çok uzun süre geçmesi gerekiyor renk aldığını görmeniz için. Bunun da ölçüsüne bakıyorum. Bu da yine dokuza on ölçülerinde fıçı kesim, fıçı kesim demişim, özür dilerim. Eski usul arkadaşlar. E, uçları olmayan şalgami olduğunu düşünün. E, neydi ona? Sivri, sivri olmayan şalgami olduğunu düşünün. Bakın e, yuva uçları şöyle hafif alınmış delik var. Deliğin uçları hafif alınmış. Sonra bombesi devam etmiş. Tamamen eski usul. Bunlar da eski de artık arkadaşlar ya. Gerçekten bunlar da artık eski kategorisinde değerlendirmek lazım. Malzemeye bak ya. Evet. Aynı bu boylarda e, büyük abime bir tane tespih yapmıştım. Biraz daha koyusu. İlk yaptığımızda çok yumuşaktı. E, malzeme olarak biraz yumuşak çıkmıştı fırından. Sonra zamanla bir vesileyle e, bu sene ben tespihi elinden aldım. Birkaç yıl olmuştu. Arkadaşlar tespihi inan tanıyamadım ya. O kadar şıkır şıkır cam gibi olmuş ki inanamazsınız. Tam ateşi de olmuş böyle. Ve hatta o ateşiye benzer bir tane göstereyim size. Bakın. Bu da yine eskimiş, ateş olmuş bir malzememiz. Esasen ilk zamanlarda rengi de bu tonlardaydı. Yine altın bilezik kullandık. Oyma e, imame vardı. Uzun arkadaşlar. E, yine ben el yordamıyla onları alıp on dört ayar altın bilezik koyarak böyle daha şirin bir hale getirerek, tabii kendi zevkime göre e, böyle bu hale getirdim. Bu da muhtemelen yediye on bir ölçülerinde ateş bir malzeme. Bakalit ama orijinal bakalit arkadaşlar. sekize on bir. on iki. sekize on iki arkadaşlar. Arpa bir tesbihimiz, arpa kesim. Çok güzel. Wow, wow, wow. Oymaları da elde yapıldı hepsi, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya koyduktan sonra yine kırmızı bir tesbihimiz var. Onun, ama bunun hikayesi biraz farklı. Bu e, hazır aldığım bir malzemeydi. Böyle kırmızı kapı kolları gibi, kapı sapları gibi malzemeler vardı. Katalin arkadaşlar. Bu onlardan kalma. Şöyle güzel oymaları vardı. Bu oyma işçiliklerini yaptırmıştık. Bu oymalarını size göstermek için e, videoya aldım arkadaşlar. Çok güzel gül oyması yapıldı. E, bu malzeme de çok uzun zamandır duruyor. E, Katalin bir malzeme arkadaşlar. Katalin, ona niye Katalin, buna niye bakalit diyorsunuz derseniz arkadaşlar. Hani bakalit bizim malzememiz, gerçek adını kullanıyoruz. Katalin firmasının ürettiği ürünler de bakalittir. Ee, ama e, tabii kalite farkları var tabii ki. E, fakat onlar Katalin diye meşhur olduğu için Katalin diyoruz. Katalin firmasının ürettiği ürünler diyoruz. Bu da e, bakalım ölçüsü neymiş? dokuza on üç. dokuza on üç ölçülerinde güzel mi güzel bir Katalin tesbih. Evet. Şimdi bunu da e, bu tarafa koyduktan sonra son parçayı göstereceğim size. Çok güzel bir e, tesbihim yine eski usul yapıldı. Bakın imamesinde ne kadar güzel bir oyma var arkadaşlar. O kadar yakıştı ki buna, inanılmaz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Oymanın güzelliğine nasıl yakıştı bakın. Harika. Gerçekten çok güzel yakıştı. Şu oyma bile, şu sanat bile gerçekten benim için çok değerli. E, tespihin ham maddesi olarak zaten, zenginliği olarak zaten zaten arkadaşlar. Yani inanın söz söz söyletmiyor. Tespihi elinize aldığınızda e, hakkaniyetli davrandığınız zaman gerçekten tesbih kendini e, anlatıyor size. Başka söze gerek yok, tezgahtarlığa gerek yok. E, gerçekten malzeme kendini size anlatıyor. Şimdi bunun iç rengi esasen e, biraz lila gibiydi diye hatırlıyorum. Şöyle hafif bir ışık vurup onu e, bulmaya çalışacağım ama evet, bakın şu elimin arkasından yansımaları görüyorsunuz. Evet, var hala arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle koyu mavi gibi. Oo. Koyu mavi gibi. Evet. Evet, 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 evet. Gerçekten güzel arkadaşlar. İç rengini de görmüş olduk. Ee, oymalara bittim ben zaten. Gerçekten çok temiz, güzel bir oyma yapılmış. Tespihe de çok çok yakıştı. Ee, harika duruyor tespihin üstünde de. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Bir de şeylerini böyle e, mesela şunun desenlerini yakından gösterdim mi ben size? Şunun da desenlerini şöyle yakından göstereyim. Evet. Bunlar hep eskimiş malzemeler arkadaşlar.
Evet. Ya arkadaşlar bak bunları anlatmışken bir vesileli e, bir ara bir ürün vardı. Bir e, dedim ki şunu dedim bir vesileyle göstereyim ama e, şu an aklıma geldi. Onu gösterebilir miyim müsaade ederseniz arkadaşlar? Hiç hesapta yoktu. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar ya. Yemin ediyorum ya. Of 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 of. Bu aşkı çeken bilir tabii ki arkadaşlar. Bu aşkı çeken bilir. Bir malzememiz vardı. Arkadaşlar malzememiz e, çok güzel bir malzemeydi. Osmanlı sıkmasına çok benziyordu. Yani şey olarak eski ürüne de çok benziyordu. Şeffaf yapıyorduk onları. Mesela bakın arkadaşlar malzeme e, bir tarafı bu sarılık var ya, çok çok açık bir sarıydı. Bu da açık bir sarıydı. Malzeme çok kırmızı, çok hızlı kırmızı olup böyle çok hızlı renk oluyor. Çok güzel oluyor. Çekim lezzeti de yine hakeza öyle çıtır çıtır bir malzeme. Bunu da arkadaşlar görmenizi istiyorum. Fakat bunda bir iki kusur var. Bir iki kusur var. İmamesi kırık. Tamir gerekiyor. Yani bu da eskimiş bir malzeme arkadaşlar. Tamir gerekiyor. Buraya gümüş boru atabiliriz. Ya da e, böyle görmeniz için aslında ben böyle bıraktım. Bakın iki parça. Fakat kavuşturduğunuzda hiçbir sıkıntı yok. Gümüş boru da atılabilir. Hatta şu uçları tıraşlanıp şurası da tıraşlanıp böyle tam da oturtulabilir yani, öyle değil mi arkadaşlar? Ee, bir de şurada bir iki tane de arkadaşlar böyle parça atmış. Ee, iğneyle mi bakmışlar artık bilmiyorum. Ee, ya da düşmüş de parça mı atmış. Onları bulabilirsem size göstereyim. Bakın şurada iki tane var. Ee, bir, iki, bir tane de falan daha var galiba. Bakın evet böyle kabarcık var arkadaşlar. Kabarcık izleri galiba bunlar. Ee, evet. Fıçı kesim yine. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Of. Harika. Bu eskimiş artık bunlar. E, bizim eski <laughs> malzemelerimiz oluyor arkadaşlar. Gerçekten müşterilerin ellerinde de görüyoruz bazen eskimiş mallar. Harika, harika. Çok güzel görüntüleri var. E, geri dönüşleri de çok iyi. Ben de e, bu vesileyle o arkadaşlarımıza, e, müşterilerimize tekrar tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.